Şöyle dursa keşke, değil mi?
Nasıl duracak?
Merhaba. Çok zor. <laughs> Aa, mikrofon şuradan acaba, dur bakayım sesimiz iyi mi olacak? Şöyle çok mu aşağıda?
Bu daha iyi bence.
Bu sefer de ben karanlık mıyım sanki biraz? Olsun. Evet, geliyor mu insanlar? Alo, merhaba. Selam. Bizi görüyor musunuz? İnşallah internet problemi yaşamıyoruz. Dur. Alo. Ses az gibi birazcık. Dur bakayım. Heh, alo. Merhabalar, hoş geldin. <laughs> Alo. Mikrofon bu değil mi lan yoksa? Şu mu? Dur bakayım. Ses, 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 ses. Deneme. Alo. Allah Allah. Ha, bunu açmadım ki. <laughs> Alo. Alo, alo. Ses, ses, ses. Geliyor mu? Hello. Hello, hello, hello.
Hello.
Arkadaşlar merhaba, sesimiz geliyor değil mi? Görüntüde de bir problem yok. Ya Emre, saçın nerede? Şurada bir yer.
Cebimde miydi sen?
Aa, cebimde kalmış saçım. Arkadaşlar merhabalar. Uf, acayip ter basacak bizi burada ha. Şunu açsam.
Bence evet.
Aa, çok iyi. Emre nerede yazmışsınız? Yazıklar olsun. Şu gruba da yazayım. Canlı yayındayız diye. YouTube. YouTube halkı. Canlı yayındayız. Evet. Evet arkadaşlar, saçın çok güzel. Teşekkür ederim. İnci, kafamı nasıl buldun?
Kafanın şekli beklenmedik çıktı bence biraz.
O ne demek lan?
Yani saçım varken daha farklı duruyordu şekli.
Nasıl, şu an kötü mü?
Yok, normal kafa yani.
Sen normal kafa beklemiyor muydun?
<laughs> Ne bileyim, <laughs> alışık değilim yani. Yandır bakayım.
Yazıklar olsun ya.
Ha, normal normal.
Normal lan da böyle kafası olan insanlar mı var? Kafan yamukmuş mu? Oğlum Allah çarpar lan adamı.
Değil değil.
Kafam yamuk falan değil. Bu arada İnci hoş geldin. İlk canlı yayınımız.
Hoş buldum. Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
<laughs> Onu demiyor muyduk?
İnci diyoruz.
Diyor muyduk? Herkese merhaba.
Evet. Komandom benim mi? Emre'nin oyuncağı diye bir hesap. Evet.
Şu ses rahatsız ediyor mu? Şu. Çünkü biz öleceğiz burada.
Evet.
Böyle sıcaktan bayılacağız.
Ben böyle domates falan alacağım.
Sen ne kadar güzel duruyorsun ha.
Ay teşekkür ederim.
Aa.
Yanlış mıyım arkadaşlar?
Bir de bana bak. Şuramda da şey. Neyse. Keltoş babana koş esprisi geldi mi? Niye bir güldün? Gelmedi böyle bir espri. Saçmalamayın. Ya bazı insanlar diyor ki ya niye kestirdin? Keyiften mi kestirdik?
Daha önce yapmış mıydın ama sanki?
Evet, askerde.
Ha asker.
Askerde böyleydik. Su. Evet. Emre canlı yayına keldin mi? <laughs>
Ha kendinden yeni anladım. <laughs> Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Canlı yayından ötürü çok heyecanlıymış İnci.
Evet.
Canlı yayınlarımızı sen izlemiyorsun ama bir ritüelimiz vardır. Su içiyoruz hep birlikte. 1089 kişiyiz bu arada şu an. Canlı. <laughs> O kızardın lan.
Gerçekten.
İnci nereli yazmışlar. Sen anlat, ben su içiyorum.
Ben annem Samsunlu, babam Eskişehirli. Ben Eskişehirliyim diyorum. Eskişehir'de doğdum. Hatta çifteler. Bilen bilir.
Buradan tam adres verme de buradan Eskişehir'e selam söylemek ister misin?
<laughs> Evet, Eskişehirlere ve Eskişehir'e selam söylerim.
<laughs> Yine
<laughs> Eskişehir'i ben çok seviyorum bu arada.
ben de seviyorum. Eskişehir iyidir.
İstanbul'da yaşamasam Eskişehir'de yaşardım büyük ihtimalle.
Ya sana bunu kimse sormuyor da şu an bu yaşında. Belki bir 10 sene sonra düşünürsün. Merih Demiral'a benzemişsin ha.
<laughs> Bence bu bir iltifat.
Bıyıklı olabilir. Emre Açık Mutfak gelsin artık. Arkadaşlar Açık Mutfak'ta normalde hazırda çekmiş olduğum video var. Bir tane de Kıbrıs vlogu var. Ama gelemiyor. Neden? Çünkü editini yapamıyorum. Çünkü zaten bir süre böyle şeyden, saç ekiminden ötürü böyle aşağı bakmam yasaktı. Şimdi de kulaklık takamıyorum. O yüzden yani bunu şöyle takarsam böyle şöyle editlemem <laughs> lazım. O yüzden böyle de çok zor. Bir süre böyle.
Şu an bu senin saçların değil mi? Çıktı mı saçlar yani?
Hayır, babamın saçları bunlar. Ne oğlum, benim saçım tabii ki.
Hı.
Benim saçım değil gibi mi?
Yo, senin saçın gibi.
E tamam o zaman.
Tam soru sordum ya.
Tamam mı oğlum?
<laughs>
Evet. Tuna abiye <laughs> benzemişsin. Çok güzel hareketlerde Kelbi abi var ya sanatta. Sürekli bizim skeçlere giriyor. Tuna abi yaşlı.
Ha, galiba. Gördüm.
Yaşlı ve kel Tuna.
Evet evet.
Adamın dibidir ama. İnci kaç yaşında?
15 yaşındayım arkadaşlar.
15 yaşında.
Eskişehirli olduğunu söyledin.
Eskişehirliyim. Evet.
Eskişehir'in hangi yemeği meşhur?
Çiğ börek.
Teşekkürler. Lankel ne haber yazmış bak bir tane gerizekalı. Bak şimdi nasıl engelliyorum seni. Uhu! Engel. Bu kullanıcıyı geçici olarak engelle. 30 dakika. Bye bye. Evet. Emre abi çenene ne oldu? Allah'ım ya. Üf, çok yorucusunuz ha. Stresten sakal kıran olmuşuz. Geçecek. Bugünler geçecek. Evet. Bakıyorum. Her halinde iyisin. Eyvallah eyvallah sağ ol. Çeyrek finaldeyiz. Yuppi. Dün beraber izledik maçı.
Aa, evet. Çok güzeldi maç.
Evet ya.
Çok heyecanlıydı.
Mert Günok son dakika ne çıkarttın be kardeşim ya. Abi bir kere İnci keline vurabilir mi?
<laughs> Bence evet.
Hayır oğlum saçmalama.
<laughs> Şaka yaptım.
Evet bakıyoruz. Emre alo der misin? Özlenmişiz be. Alo. Yaz sezonu için planın var mı? İnci sen anlat senin planını.
Yaz. Ben bu cuma İngiltere'ye gidiyorum arkadaşlar. Onun için de çok heyecanlıyım. Ben her şey için çok heyecanlıyım galiba. <laughs> İngiltere'ye gidiyorum okul için. Yaz okuluna gideceğim. Sonra dönüyorum. Sonra bir planım yok. Belki Bodrum'a giderim arkadaşımın yanına. Bu kadar.
Ben de yazın evdeyim. Böyle bu kadar. Yeni video ne zaman bakacağız bilmiyorum. Yeni video açık mutfak mı olsun yoksa dur bakayım. 1185 kişiye anket başlatıyorum. Yeni video yazamıyorum.
Biraz paslanmışsın yani.
<laughs> Yeni video açık mutfak mı? ŞGH Kıbrıs vlogu mu? Anketi başlat. Evet, katılım zorunludur. Bakıyoruz.
Ay, ilk defa bir anketi böyle canlı izliyorum.
İnci abarttın mı biraz?
Hiç anket yapmadım ama ben.
Ama nerede anket yapacağım ki zaten?
Bilmiyorum, Instagram'da falan yapıyorlar mı?
Doğru. Şöyle bir yazı. O sırada anket devamında. Emre abi şimdi sen bir erkek olduğun için tavsiye verebilirsin bence. Benim şimdi konuştuğum bir çocuk var. Bayağı güzel konuşuyorduk. Canım balım diyordu. Sonra dün görüldü yedim. Her gün yazan çocuk.
Sal.
Sal kardeşim, bu kadar basit.
Bu kadar basit biliyor musun? Sal. Çocuğun yani bu hastanedeydim, şuradaydım, buradayım gibi bir bahanesi yoksa ki yazan her yerden yazar. Bence sal gitsin. Açık mutfak %61. 1067 oy. Arkadaşlar bu arada 261 like var. Çok az. Hadi bir çift tıklayın, bir şey yapın. Videoyu likelayın, canlı yayını. Şimdi böyle dedim ya, artacak bak, 265 oldu. Yayını likelayalım. Dostlar! İrem demiş ki İnci çok güzel gözüküyorsun maşallah.
Teşekkür ederim. Senin güzelliğin. İrem.
İrem'i gördün mü ki?
Eminim güzeldir. Böyle bir güzel bir yorum yazıyorsa.
Aferin. Aferin. Canlı yayın tongalarına düşmedin. Aferin. Evet. Bakıyorum. Zaten likelamıştık. 564 oldu. Siz güzel, siz güzel insanlarsınız.
Oha, iki katına çıkmış resmen.
Oha, sen böyle şaşıracaksan 1000 de olur.
Şaşırayım biraz, 1000 olsun bence.
Tamam bakalım, 604 oldu. Wow. Saçını neden kestin? Elifçim, saç ektirmem gerekiyordu. Şimdi benim böyle ailesel sağlık problemlerinden ötürü çok stres yaptım. Gördüğünüz gibi çok da tatlı, stressiz bir hayatım yok. Sakal kıran oldum. Sonra saçlarım döküldü ben askerdeyken. Ondan sonra bir türlü toparlayamadım. Sonrasında da saç ektirmem gerekti. Bu sebepten de saçımı kestim. Ama hala da ha kel falan yazan aptallar var. Onlara da diyecek hiçbir şeyim yok. Teşekkürler. 657 like.
63, 663.
Öyle mi? Ben ne dedim?
50 dedin de şimdi 63 oldu.
Evet. Sen çok hızlı konuşuyorsun yine.
Ay evet.
Evet. Bakıyoruz. Çok hızlı gidiyor ya. İnci'nin burcu ne?
Akrep. Bence ben hiç akrep değilim açıkçası. Akrebi sevmezler genelde. Bence ben akrep değilim yani.
Tamam. Ben boğa burcuyum mesela.
Yemek yemeyi seviyorsun.
Mesela böyle flörtleşmelerde şey vardır ya. Sen hangi ayda doğdun? Hangi gün? Yani bir ara öyleydi. Ben en son ne zaman flörtleştim hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Sen zaten küçücük kızsın. Ne flörtü? Saçmalama.
Şaka yaptım.
Neyse. Şimdi mesela benimle alakalı bütün bilgiler Google'da var ya. Mesela Emre Aslan yaz, hangi ayda doğduğum, hangi günde doğduğum, hangi yılda doğduğum zaten hepsi yazıyor.
Evet.
İnci çok soft bir vibe veriyor. Çok tatlı.
Teşekkür ederim.
Soft musun lan? Evet. Açık mutfak kiminle? Safa Sarı, Kübra Sarı'yla çok tatlı. İnci de vardı tabii ki. Dördümüz dolma sardık. Dolma değil, sarma.
Sarma sardı.
Sarma sardık.
İyi olmadı mı bu ya?
Evet.
Değil mi?
Hadise'nin <laughs> konserlerindeki gibi şu an.
Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Hadiseyle ne zaman açık mutfak çekeceğiz acaba?
Bence şu an gelse şu an bile çekebiliriz.
Gelmiyor zaten. <laughs> Muhabbet o değil mi? Gerçi sormadık ki.
Sorsak gelir miydi yani sence?
Gelir, niye gelmesin? Ya ben olsam gelirdim.
Ben de gelirdim bu arada.
İşte Hadiseyi görürsek sorarız. İlk kim görürse arkadaşlar, chat'teki 1300 kişiye söylüyorum. İlk kim görürse Hadiseye sorsun, açık mutfağa gitsin. Hadise git falan de. Evet. Abi yeni şarkı olacak mı? Olacak. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evliya abi gelmiyor mu? Gelecek. Hadise yanımda soruyorum demiş Müberra. Umarım şaka yapmıyorsundur. Gerçekten sor. Cevabını bekliyorum. Ne olur beni fark edin. Hastanızım. Kullanıcı adı da ÇG hastası. Güzel kardeşim çok geçmiş olsun. ÇG hastası olduğunu bilmiyorduk. Emre ve güzel konuşma tarzı, bayılıyorum gülmekten karnım ağrıyor. Cansu bir doktora görünmeni tavsiye ederim. Karnının ağrısı normal olmayabilir. Teşekkürler. Evet. İnci'ye soru var mı ya? Abi İnci kim?
Ben komşuyum. <laughs> Waffle videosuna. <coughs> Pardon. <laughs>
Açık mutfakta da hep böyle sürekli <coughs> falan. Sonra bacayla sürekli bir dolap açıyor.
Ama oraya kim gelse açıyor gerçekten. Siz de gelin, siz de açarsınız yani.
Siz niye gelin? Onlar niye gelsin ya?
Ya öyle bir dolap olunca açarsınız yani.
Bence de dolabı babam çizdi, onları yaptırdı. Yanlış yaptırmış adamcağız. Evet, bakıyoruz bakıyoruz. Kaçıncı sınıf demişler. Lise mi okuyor?
Ben 10. Evet, lise 2'yi bitirdim. Yazdan sonra lise 3. 11. sınıf alıyorum yani.
Senin lise 4'e daha çok var ya.
2 yıl var.
İnci çiftelerden selam.
Aa selam. Bak.
Gamze Küçükkaya tanıyor musun?
Yok, ben orada doğdum ve sonra benim bayağı değişik. Eskişehir'de Çifteler'de doğdum. Sonra Ankara'ya gittik. 4 yaşına kadar Ankara'da yaşadım.
Sonra İstanbul'da.
Sonra İstanbul'a geldik.
Tamam. Abi rüyamda seni gördüm. Hayır olsun. Bana zaten gelen hep DM'ler aynı. Rüyamda seni gördüm. Benimle evlenir misin? Yemin ederim sana bak.
Çok inanamadım ilk.
İnci'nin boyu kaç? 1.17 miydi? Yalan mı söyledim? 1.21 miydi? Kaçtı?
1.58.
Yaklaşmışım. <laughs>
57 mi? 58 mi?
Yaklaşmışım.
Ama mesela 1.60 olsam o kadar kısa duyulmuyor bence.
Yok, hala çok kısa.
Hayır, 50'li olunca daha da kısa duyuluyor.
Şaka yaptım ya.
Evet. Abi lütfen fark et.
Elanur.
Help. 1400 kişiye gidiyoruz chatte. Arkadaşlar 753 like çok az. Hadi likelayalım.
Bence 1000 olur like.
Şimdi ben anket başlatıyorum. 1000 olmadan anketi yapmaya çalışacağım şu anda. Anketi başlat. Karakter testi. Like attım. Vatan hainiyim. Anketi başlattım. Anket sonuçlarını bekliyoruz. %88. %12 vatan haini var. Farkında mısın? %15! İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. 863 like. 1000 olur bence birazdan. Like atmayan da ne bileyim yani. Ezgi'cim haklısın. Doğru. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hollanda'yı yener miyiz? Hadi biraz futbol. Sadece ikimize kaldı değil mi futbol konuşmak burada?
Yeneriz tabii ya. Ya <laughs> maçtan önce skor tahmini alıyoruz.
Hadi.
Bir önceki maçta da beraber izlemiştik. Ben onu bilmiştim. 2-1 demiştim. Bu maçtan önce 4-0 dedi. Ben
Hayır, ben 4-0 kazanırız dedim. Sonra dedim ki tamam 4-0 kazanamayız. 4 gol zor atarız dedim. Benim açıkçası çok inancım kırılmıştı ama böyle içten içe de bir heyecan vardı. Ben görmediniz mi beni?
evet onu sonradan belli ettin ama ben
Ama totem yaptım ben.
böyle ghostluyor böyle maçı. Çok ilgi göstermiyor. Sonra bir <laughs>
Ghostluyor ya. Ghostluyor ya. Son finalde nasıl bağırdım?
Evet. Bir de o golünden sonra hangi goldü?
Kenan kriz geçirtti bana.
Arda'nın korner golü, yani Mert'in, ay Merih'in şey dedi.
Merih.
Ay <laughs> dikkatim dağıldı.
Ben gol olacak dedim ya.
Ha evet. Sehpayı böyle kenara falan çekti. Şimdi gol olunca ben ayağa kalkarım, çekeyim kenara falan dedi. Sonra gol oldu ve gerçekten ayağa kalktı.
Teşekkürler. Sözümüzün eriyiz. Hissettik. Evet bakıyoruz. 1019 like. Şöyle bir 6-7 saniyelik bir alkış. Yeter. Tam 1000 like'a bu kadar. Daha fazlasına daha fazla alkış gelir. Evet. İnci hangi mesleği istiyor? Anketi sonlandırayım o sırada.
Arkadaşlar ben çok kararsızım. Bence buna da bir anket <laughs> yapın. Doktor seçeneğim var. Bir de bilgisayar yazılım mühendisliği seçeneği var. Apayrı şeyler biliyorum. Ama yazın işte doktorluk için yaz okuluna gidiyorum tıp alanında. Orada karar vermeyi düşünüyorum.
<laughs>
Ne oldu?
Anket açtım. İnci'nin gelecek. Doktor ve yazılım. Hadi bakalım. Saçma sapan anketler.
Sayısalım bu arada.
Zaten nereden seçeceksin ki bunları?
Anlaşılmıştır ama soranlar vardı yani. Bence de doktor vibe'ım var.
Doktor Vibe'ın mı var demiş.
Evet.
Elazığ'ın nesi meşhur diye bir soru gelmiş.
Evet.
İnsanı.
Nesi meşhur bu arada ben?
İnsanı dedim ya oğlum. Evet. Batshuayi Galatasaray'a gitti. Ne düşünüyorsun?
Evet gördüm. Duydum. Yani hayırlısı diyelim.
Bir
Ben de çok bir şey görmedim.
Fenerbahçeli olarak. İnci ile nasıl tanıştınız? Yan komşumuz. Annesi kankam. Annemin de kankası. Annem, annesi, ben kahve içiyoruz sürekli.
<laughs>
Üçlü altın kızlar gibi date'i yapıyoruz.
Kahve değil.
Ses kötü Emre mi? Seste sorun var.
Ses mi bozuldu?
Peki ya şimdi nasıl? S. Deneme. Alo alo. Ses kesik diyor. Dur bakayım şuna. Cızır diyor mu? Ne oldu ya bir anda? Fıtı fıtı geliyor mu? Şimdi oldu. Kesiliyor ve cızır diyor. Bir dakika. Ben şimdi şuradan bir bakacağım.
Aa.
Dur bakayım. Dur bakayım.
Şu an...
Şimdi deneme. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur bakayım. Düzeldi mi? Yine cızır diyor ya.
Ama şu an iki yerden geldiği için olabilir mi?
Hayır, yine bence cızır diyor da. Neyse dur bakalım. Zaten birazdan yayını kapatacağız. 20 dakika olmuş. 10 dakika içinde kapatırız. Bayağı kötü mü?
Şu anda düzeldi mi? Bir daha bir kontrol edeyim.
Düzeldi diyorlar.
Of, niye böyle oldu ya? Herkes düzeldi yazıyor mu?
Düzeldi düzeldi. Evet.
Evet. Şu aptal şey yüzünden sanırım.
Ama bu da çok böyle bir havalı durmuyor mu?
Saçlarım.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam. Birazcık sayımız o zaman oğlum açayım şunu tekrar.
Evet, ben bir kızarmaya başladım.
Help. Evet. Yine oldu. Yine. Ses düzeldi yazıyorlar herhalde, değil mi? Saçın çok kötü ya.
Düzeldi düzeldi.
Bunu da engelledim. Ya arkadaşlar. Eleştir. Ben sana sordum mu? Saçım sence güzel mi kötü mü ya dedim mi? Demedim. Saçın çok kötü ya. Üzülüyoruz oğlum. Gidin uzağa birazcık. Yakışmış yazanları da anlamıyorum. Sordukça cevap ver kardeşim. Yanlış mıyım?
Ama iltifat ediyor yakışmış diyenler güzelmiş.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, doktor oluyorum anket sonucunda.
Bravo, tebrikler. Ama bu anketleri çok ciddiye almamalısın mesela. Doktor, şarkıcı mesela.
Sesimi duymuşsunuzdur az çok.
İnci. Doktor mu olsun, şarkıcı mı anketinde bak şimdi ne sonuç çıkacak. Evet. Bakıyoruz. Şarkıcı. Bize bir şarkı söylemek ister misin?
Ay.
Yoksa sen de benimsin. Ses kötü ses. Yine yazmışlar.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de benim seni özlediğim kadar.
Ses kötü diyor herkes. Sen iyi söyledin.
Neden ya?
Bilmiyorum. Uyuz etti beni ya.
Bundan yapsak az mı gelir?
Az geliyor. Sonra nereye gidiyorsun?
Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi hiç beceremedik aşkım. Gönül şerefine içerim. Bence çok güzel.
Hayır bak. Bekle şimdi.
Ha, evet.
Gördün mü? Nedenini anlayabilmiş değilim. Şunu kapatalım.
Nereden gelecek?
Şuradan gelecek mi acaba diye bir bakacağım ama. Gel hadi şerefine içeyim bu aşkın. Hayır bak.
İnternetten olamaz. Ama şimdi ben anlamış değilim ya YouTube yetkilileri. Biz burada yayın açıyoruz. Zaten yayın açalım 5 YouTube'da. Bir de mikrofonumuz böyle olacaksa ohoho. Ses titriyor. Duygularım darmadağın anlayamazsın. <laughs> Ses biraz da gülücük. Komedi. Tamam hadi arkadaşlar, o zaman hadi Instagram canlı yayına geçelim.
Tamam, orada daha çok kişi var.
Hadi görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğeni atmayı unutmayın ve abone değilseniz abone olun. Beni duyabilenler abone olsun. Abone 714 diyor. Şu an bir abone olun.
Evet.
Bir yenileyeceğim. Abone olun. 715. Zaten aboneyiz. Güzel. 728. İşte bu. Devam. Bir daha yeniliyorum. Ses çok kötü.
Aboneyim, abone.
737. 742. 800 olalım, çıkacağız. Sadece üyeleri okuyorsun. Seni de okudum Arda. 750. Siz harikasınız. Tamam hadi Instagram'da görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.